Herkese merhaba. Günlük hayatta harcadığımız efora bambaşka bir gözle bakmaya hazır mısınız? Mesela çok yorulduğunuz bir günün sonunda aslında fizik kurallarına göre hiç iş yapmamış olabileceğiniz aklınıza gelir miydi? Gelin bu ilginç konunun derinliklerine birlikte inelim. Bir düşünün. Şu an beni dinlerken oturduğunuz yerde fiziksel olarak bir iş yapıyor musunuz? Vereceğiniz cevap büyük ihtimalle hayır olacak ama fiziğin bu konudaki cevabı bizim günlük dilde kullandığımız iş kelimesinden çok ama çok farklı. Ve evet, cevap sizi şaşırtabilir. Bütün gün ders çalıştık diyelim ya da markette kasada saatlerce ayakta durduk veya o ağır alışveriş çantasını kımıldatmadan elimizde tuttuk. Bunların hepsi bizi yorar, değil mi? Bunları kesinlikle iş olarak görürüz. Ama fizik diyor ki, durun bir dakika. Fiziğin iş tanımı çok daha net, çok daha katı. O zaman ilk olarak şu kafa karışıklığını bir giderelim. Fizik, iş derken neyi kastediyor bir bakalım. Çünkü olay ne kadar yorulduğumuzla değil, bir şeyin hareket edip etmediğiyle ilgili. İşte bütün sır bu tanımda gizli. Fizikte bir işin yapılmış sayılması için üç şey lazım. Bir kuvvet olacak, bu kuvvet bir cisme etki edecek ve en önemlisi o cisim uygulanan kuvvetle aynı yönde hareket edecek, yani yer değiştirecek. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Bakın, bir market poşetini yerden kaldırdığınızda iş yaparsınız. Neden? Çünkü hem kuvvetiniz yukarı doğru hem de poşetin hareketi yukarı doğru. İkisi aynı yönde. Ama şimdi o poşetleri elinizde sabit tutarak yürüdüğünüzü düşünün. Onları düşürmemek için yukarı doğru bir kuvvet uyguluyorsunuz ama ileri doğru yürüyorsunuz. Kuvvet yukarı, hareket ileri. Yönler farklı olduğu için fizik diyor ki, üzgünüm, iş yapmıyorsun. Peki biz neden yoruluyoruz o zaman? Çünkü kaslarımız o ağırlığı sabit tutabilmek için mikroskobik seviyede sürekli kasılıp gevşiyor ve vücudumuzun kimyasal enerjisini harcıyor. Yani biyolojik olarak evet, yoruluyoruz ama fiziksel anlamda o poşetlerin üzerine bir iş yapmıyoruz. İşte bu ayrım gerçekten çok ilginç.
Tamam, işin hareketle ilgili olduğunu anladık. Peki bu işin asıl amacı ne? Sadece bir şeyleri bir yerden bir yere götürmek mi? Hayır, işin asıl olayı enerji aktarmaktır.
Yani kritik nokta tam olarak bu. İş, enerjiyi bir yerden bir yere taşımak için kullandığımız bir araç aslında. Bir topa vurduğunuzda ona iş yapmış olursunuz. Ve bu sayede ona hareket enerjisi yani kinetik enerji aktarırsınız. İş ve enerji bir madalyonun iki farklı yüzü gibi.
E o zaman enerji ne? En basit haliyle enerji, iş yapabilme potansiyelidir. Bir şeyin enerjisi varsa o şey iş yapabilir. Enerji, olan biten her şeyin arkasındaki asıl güçtür.
Mekanik dünyada enerji karşımıza genellikle iki farklı halde çıkar. Biri hareket halindeyken diğeri de bir yerde depolanmış sırasını beklerken. Gelin şimdi bu iki enerji türüne bir bakalım.
Kinetik enerji hareketin ta kendisidir. Koşan bir insan, yolda giden bir araba, hareket eden her şeyin kinetik enerjisi vardır. Potansiyel enerji ise tabiri caizse depolanmış enerjidir, kullanılmayı bekler. Mesela yayını germiş bir okçuyu düşünün. Oku bırakmadan hemen önce yayda birikmiş olan şey işte o potansiyel enerjidir. Potansiyel enerjinin de kendi içinde çeşitleri var tabii. En bilinenleri yer çekimi potansiyel enerjisi ki bu bir cismin yerden ne kadar yüksekte olduğuyla alakalı ve esneklik potansiyel enerjisi. Yani bir lastiği veya yayı gerdiğinizde depoladığınız enerji. Ve şimdi geldik fiziğin en temel, en sarsılmaz yasalarından birine. Enerjinin korunumu yasası. Bunu anlatmak için de hız treninden daha iyi bir örnek olamazdı herhalde. Bu cümle, evrenin temel bir gerçeğini özetliyor aslında. Evrendeki toplam enerji miktarı her zaman ama her zaman sabittir. O sadece bir formdan bambaşka bir forma dönüşür. Gözünüzde canlandırın. Hız treni yavaş yavaş gıcırdayarak en tepeye tırmanıyor. Tam tepede bir anlığına durduğunda neredeyse hiç hızı yok. Sahip olduğu enerjinin neredeyse tamamı yüksekliğinden kaynaklanan potansiyel enerji. Serbest bırakılmayı bekleyen devasa bir enerji deposu gibi. Ve işte o an, tren aşağı doğru dalışa geçtiğinde o tepede biriken potansiyel enerji hızla hareket enerjisine yani kinetik enerjiye dönüşüyor. Tren hızlandıkça potansiyeli azalıyor, kinetiği artıyor. En dip noktaya geldiğinde ise potansiyel enerjisi neredeyse sıfır ama hızı yani kinetik enerjisi maksimum seviyede. Bu bize şunu gösteriyor, eğer sürtünme gibi kayıpları bir anlığına yok saysak, yolculuğun her bir saniyesinde potansiyel ve kinetik enerjinin toplamı daima aynı kalır. Yüzde yüz enerji bir o yana bir bu yana dönüşür ama toplamda asla kaybolmaz. Tamam, teoriyi anladık. İş nedir, enerji nedir, nasıl dönüşür? Peki bu bizim günlük hayatımızda ne anlama geliyor? Çünkü önemli olan sadece ne kadar iş yaptığımız değil, o işi ne kadar hızlı yaptığımız ve bu sırada ne kadar az enerji israf ettiğimiz de çok önemli. İşte burada da güç ve verim kavramları devreye giriyor. Güç, tamamen zamanla ilgili bir kavramdır. Ne kadar iş yaptığınızla değil, o işi ne kadar sürede yaptığınızla ilgilenir. Yani birim zamanda ne kadar enerji aktardığınızı ölçer. Kısacası aynı işi daha kısa sürede yapan fiziksel olarak daha güçlüdür. Mesela Melih ve Kenan diye iki inşaat işçisi olsun. İkisi de aynı sayıda tuğlayı dördüncü kata taşıyor. Yani günün sonunda yaptıkları toplam iş aynı. Ama Kenan bunu Melih'in yarısı kadar sürede yapıyor. Bu durumda ne diyoruz? Kenan, Melih'ten daha güçlüdür çünkü aynı iş için daha az zaman harcamıştır.
Gerçek dünyada enerji dönüşümleri hiçbir zaman yüzde yüz kusursuz olmaz. Sürtünme yüzünden, ses yüzünden, bir sürü sebepten enerjinin bir kısmı her zaman istemediğimiz bir şeye dönüşür. Genellikle de ısıya. İşte bu kayıp kaçak meselesini anlamak için de verim kavramına bakmamız gerekiyor. Şu eski tip sarı ışık veren ampulleri düşünün. Onlara verdiğimiz elektriğin sadece çok küçük bir kısmı bizim istediğimiz şeye, yani ışığa dönüşür. Enerjinin büyük bir kısmı ise ısı olarak havaya karışır, yani boşa gider. İşte bu yüzden L E D ampuller gibi daha verimli teknolojiler çok önemli. Çünkü onlar aydınlatma işini çok daha az enerji kaybıyla, yani çok daha verimli bir şekilde yaparlar. Verimlilik bu yüzden sadece bir fizik terimi değil, hayatımızın tam ortasında. Evinize aldığınız bir cihazın üzerindeki o enerji etiketinden, arabanızın bir litre benzinle kaç kilometre gittiğine kadar her şey verimlilikle ilgili. Ve daha verimli olmak demek sadece daha az enerji harcamak demek de değil. Aynı zamanda daha az para harcamak, kaynaklarımızı daha akıllıca kullanmak ve gezegenimize daha iyi bakmak demek. Kısacası verimlilik hem cebimiz hem de ortak geleceğimiz için yapabileceğimiz en akıllıca şeylerden biri.
Evet, böylece bu konunun da sonuna geldik. Umarım artık günlük hayatta harcadığınız çabaya daha farklı bir gözle bakarsınız. Bir dahaki sefere yorulduğunuzda sadece yorgunluğu değil, o anki işi, enerjiyi, gücü ve verimi de bir düşünün. Peki, bir düşünelim. Sizin dünyanız ne kadar verimli?